Merhaba, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sabah okul rutinimi çekiyorum. Şu an okulun 3. haftasının ilk günündeyiz. Saat 6'da uyandım. Şu an 6'yı 12-13 falan geçiyor. Bilmiyorum, uykumu aldım fakat burada bir sivilce çıkmış. Şuradan, neyse. Bir gecede nasıl çıkabiliyorsunuz? İşte bugün hazırlanacağız. Çok güzel bir ceket aldım, onu giyeceğiz. Hazırlanacağız. Saç baş derken öyle. Hadi bakalım. Ama kahvaltı da yapacağız. Arkadaşlar şu an saat 6'yı 12-13 geçiyor ve ben hiçbir şey yemek istemiyorum. Gerçekten karnım böyle hiçbir şey kabul etmiyor. Çünkü sabahları biraz mide bulantı hissi oluyor bende. Sanırım okulda yiyeceğim. O yüzden şimdi direkt dişlerimi fırçalayıp hazırlanmaya geçeceğiz. Arkadaşlar daha zamanım var. Daha zamanım olduğu için rahat rahat hazırlanabilirim. Şimdi küpelerimi takıyorum. Okulda takı takmak yasak olduğu için ben küçük takılar aldım. Bunlara da bir şey demezler bence. Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber hazırlanacağım. Ürünlerimi buraya getirdim. Demin gördünüz zaten. Saçımı falan yapacağım. Eğer zamanım kalırsa saçımı model yapacağım. Ama kalacak mı bilmiyorum. Şu an saat 6:38 falan. 7'de kapıya çıkacağım. Daha çok zamanım var ya. Neyse yavaş yavaş hazırlanacağız o zaman. Şimdi havalar soğuduğu için cildimi nemlendireceğim bununla. Havanın sıcak olduğu günler güneş kremi kullanıyorum. Soğuk olduğu zaman da nemlendirici kullanıyorum. Ama aslında yaptığım yanlış. Her gün güneş kremi kullanmam lazım.
Arkadaşlar size biraz okulumdan bahsedeyim. Okulum çok güzel. Yani katı, disiplinle katı değil de. Ama çok saçma bir şey var. Siyah pantolon kabul ediliyor, eşortman kabul edilmiyor. Hadi griyi anlarım, kahverengiyi anlarım. Niye siyah eşortman kabul edilmiyor? Böyle bir saçmalığımız var. Ondan sonra telefonlar zaten girişte toplanıyor. İstiklal Marşı okunduktan sonra. Bugün İstiklal Marşı okunacak. Bu şekilde. Biraz sadece o tuhaf kıyafet. Mesela bizim eski okulumuzda, yani ortaokulda kıyafetimizi, yani beden günleri serbest gidiyorduk ve o gün bizim serbest günümüz oluyordu. İstediğimiz gibi böyle kıyafet giyebiliyorduk tabii crop short dışında. İstediğimiz her şeyi giyebiliyorduk. Burada beden dersi gelmeden önce teneffüste soyunma odasına giyiniyoruz, sonra çıkarıyoruz. Böyle bir saçmalık görmedim ben. Evet, şimdi nemlendiricimi uyguladım. Sıra dudaklarda. Dudağımı nemlendirip hemen bu komboyu yapacağız yine. Abi bunlar çok güzel ya. Aşırı iyi. Orada tırnaklarıma badem şekli vermeye çalıştım. Umarım olmuştur. Şimdi ilk önce vazelinle dudaklarımı nemlendirip geliyorum. Bakın evde sadece ben uyanığım ve annem demin uyandı. Onun dışında herkes uyuyor. Evde pıtır pıtır ayak izlerimin sesleri geliyor. Yani çok hareket ediyorum aşırı, neyse. Evet. Arkadaşlar benim dudaklarım kendiliğinden çerçeveli gibi hissediyorum. Bakın şu an sadece vazelin sürdüm. Onunla alakası yok. Buraları görüyor musunuz? Çerçeveli gibi, içi normal. Bu niye böyle? Aslında iyi bir şey ama içinin rengi soluk biraz. Ben dudaklarımı çok beğeniyorum ama yani dudaklarımı seviyorum, güzel. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle bununla nemlendirelim, sonra çerçeveleyelim. Bana bir koyu tonlar yakışıyor rujda ama <clears throat> nemlendirici de bu tonlar, böyle koyu pembe tarzı şöyle açık renkler bana asla yakışmıyor. Şimdi bol bol uyguluyorum çünkü daha yarım saatim var. Ne kadar kalacağını düşünmüyorum. Şimdi dudağım bu şekilde gözüküyor. Çok güzel, böyle bile bırakabilirim ama daha düzgün olması için çerçeveleyeceğim.
Şimdi bunu da bitirdik. Arkadaşlar bunu yapacağız. Aslında şöyle, okulda makyaj yasak ya. Yani çok belli olmadığı sürece bir şey olmuyor. Yani hepinizin okulunda böyledir diye düşünüyorum. Ben de zaten makyaj şimdi yapıyorum ama okula gerçekten kalmıyor. Yani bu makyaj bile denilemez aslında ama yani bu yaptığım <clears throat> servise biniyorum. İstiklal Marşı okunuyor. Gerçekten öğlene kadar durmuyor bile. Her gün sıraya duruyoruz kıyafet kontrolünden dolayı çünkü. Aslında bunu yapmıyorum. Benim kirpiklerim uzun olduğu için. Ama bu aralar bir dökülmeye başladı gibi. Yani azaldı gibi geldi. O yüzden çok yapmıyorum. Sadece uçlarına çok hafif süreceğim. Uçlarına. Uçlarına sürdüm. Niye bu kadar belli oldu? Bir dakika, şimdi kendim bakmam lazım. Göremedim tam. Bir şey diyeyim mi? Gram belli olmuyor. Çünkü benim kirpiklerim zaten böyle nasıl diyeyim size, gür, yani gür dediğim böyle kalın bir kirpik değil ya. Şu an ipince ve çok güzel duruyor. Hani arkadaşlar makyaj şeylerimiz bitti. Şimdi sıra sadece parfüm kaldı. Bu kadardı yani. Burada 3 tane eleman var. Bunları kullanacağız ama hepsini değil. Şu kesinlikle kullanıyorum da. Bunu mu kullansam bunu mu diye düşünüyorum. Bunu bir kenara atalım. Biliyorsunuz ki ben vanilya hastasıyım. Şu an sesim niye gidik? Vanilya hastası olduğum için bu bir vanilya kokusu. Bunu eski videolarımda biliyorsunuz. Okula hazırlık videolarımda falan hep göstermiştim. Bu yenisi. Ben kaç kutu bitirdim yani. Şimdi bunu sürüyorum. Ve bu koku o kadar kalıcı ki arkadaşlar. Yani sabahtan akşama kadar duruyor ve boynuma sıktığım için, buraları sürdüğüm için hep okul formamı giyerken buralarında o koku oluyor. Boynuma bir de şuraya biraz bol bol, anladınız mı? Şimdi bu vücudumda olan koku değil mi? Şimdi bir de üstümde olan kokuyu belirlemek için bunlar var. Victoria's Secret'ın Bombshell'i mi yoksa Emation'ın bu kırmızı olanı mı? Bu da Romance. Romance. Neyse. Sanırım bunu sıkacağım. Bu kadar fazla sıkmam normal mi, anormal mi? Evet, hazırlığımız bitti. Ben böyle oldum. Çok güzel. Şimdi böyle. Şimdi size bir de ışıkta göstereyim. Bu şekilde. Gamzemi fark ediyor musunuz? Arada çıkıyor.
Arkadaşlar dediğim ceket buydu. Bence çok güzel. Siz de yorumlara fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Biraz zor hareket ediyorum buralarından dolayı ama ceket sonuçta. Buralarda bir şeyler var işte ama cep yok. Bu şekilde bence güzel durdu. Bana da yakıştı. Rengimi açtı. Gerçekten bir rengimi açmadım ama. Saçıma bir şey yapmayacağım. Demin anneme sordum. Örsek mi acaba dedim. Sonra aklıma geldi. Bu ciddi bir ceket ya. Hani ciddi duruyor. Ben de ciddi durmak için saçımı örmedim. Arkadaşlar benim hazırlanmam bu şekildeydi. Gördüğünüz üzere son halim bu şekilde. Şimdi servisim bir 5 dakika sonra gelecek. Aşağı iniyorum. O zaman hepinizi öpüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.